Çıkma oradan. Çıkma. Çık oradan. Sen o yaptığının anlamı neydi?
Neyi dayı?
Yaptığının anlamı neydi?
Neyin dayı?
Hani metre metre şey yaptın ya, yaptığının anlamı neydi?
Niye dayı? 2 saattir elimde. 2 saattir ben böyle oynayayım.
Bak ben seni izliyorum falan yapıyorum ya.
Baş tacı dayı, izlesen izle.
Sakın beni kimseyle karıştırma. Bak Özdemir.
Dayı bak, kızın yanında saygısızlık yapmak istemiyorum. Büyüğümsün.
Zaten yapma.
Boş koy dayı.
Zaten yapma.
Dayı boş koy.
Ben saygısızlık yaptın diye geldim.
Dayı bak.
Tamam.
Kızın yanında saygısızlık yapmak istemiyorum.
Farklı bir şeyse kusura bakmazsın ama farklı bir şey yapıyorsan tamam.
Kimseye benzetme falan diye konuşma benimle.
O zaman sıkıntı olur ha.
Kardeşim bak, kızın yanında büyüğümsün.
Kardeşim mi?
Bana deme beni kimseye benzetme. Gözünü seveyim.
Bak gerçekten beni kimseye benzetme.
Bak babacan. Ben kim olursan ol, benim için sıkıntı yok ama senle bak saygılı bir dille konuşuyorum. Bak, bak kızın, bak kızına destek çıkıyoruz biz burada.
Ben de zaten sana aynen o dilde cevap veriyorum. Beni duyuyor musun?
Tamam bak. Bize burada ters ters konuşma. Saygımı bozmayayım.
Tamam ben size ters ters konuşmayayım.
Gelmişsin, gelmişsin, ben 3 saattir, ben 3 saattir bununla böyle burada oynuyorum. Sen gelmişsin bana diyorsun ki sen bunu niye böyle yaptın? Ayıp sana ya.
Sana ayıptır lan. O nasıl bir şey? Bir delikanlıya yaptığın yakışır mı? Sen ne yaptığını
Babacan bununla böyle burada oynamak yani seni ilgilendiren bir konu değil.
Bir daha benim kızımla yayına girme. Bak şimdi ben sana söyleyeyim. Bir daha benim kızımla yayına girme.
Hasbinallah.
Bak anladın mı?
La kardeşim biz senin kızına destek oluyor, destek destek.
Edebiyle olan edebiyle kalır.
Keyfimizden mi alayım?
Haddini bilmeyen de gelir haddini alır ha.
E tamam gel al. Madem saygısızlık görmek istiyorsun gel al baba hadi.
Efendim?
Hadi gel.
Neye geleyim oğlum?
Gel hadi, haddini bildiricin ya sözde.
Bekle bir dakika. Neye geleyim?
Haddimizi bildiricin ya, gel.
Bak oğlum öyle telefon kabadayıcılığına ben çok bir adamım.
Yok benim adresim belli.
Adresini at, gelmeyen namussuzdur.
Belli belli, benim adresim belli.
Baba, hayır ya. Kapat yayını.
Bir dakika.
Baba hayır ya.